Haymana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak okulumuz bünyesinde bulunan makina, metal, elektrik, elektronik bölümü ile sene başında yaptığımız toplantılarda farklı bir şeyler üretebilmenin mümkün olacağı konusunda kanaat getirdik. Ve elektrik elektronik bölümü öğretmenlerimin ürettiği 9000 miliamperlik güneş enerji paneline sahip Powerbank'ten hareketle de yine güneş enerji paneline sahip elektrikli bir araç üretmenin mümkün olacağını düşündük, planladık, tasarladık ve nihayetinde aracımızı ürettik. Heyecanlıyız, gururluyuz ve tabii ki çok mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Aracımızda 340 wattlık monokristal güneş paneli, 12 voltluk 5 adet jel akü ve bunların arasındaki bağlantıyı sağlayan şarj ünitesini kullandık.
Aracımız tam şarja 200 kilometre yol kat edebilmektedir. Aracımız güneş panelinin katkısıyla bu mesafeyi 300 kilometreye kadar çıkarabilmektedir. Ayrıca aracımızı 220 voltun olduğu her yerde şarj etme imkanı vardır.
Metal teknolojisi öğretmen ve öğrencileri olarak aracımızın şase ve mekanik aksamlarının tasarım ve imalatını gerçekleştirdik. Aracımızın tam yükte 400 kilogram olabileceğini düşündük ve planladık. Buna göre fren sistemimizi kampana fren sistemi olarak gerçekleştirdik. Bunun yanında süspansiyon olarak arkada yük dikkate alınarak makaslı sistem uygulandı. Ön tarafta ise konfor açısından bağımsız süspansiyon, bağımsız amortisörlü süspansiyon kullanıldı.